Erbil Işık Ortaokulu. GEYLAN TAHİR ENVER. Urfalı'ya mezelden diyecek. Kocaman alkışlarla.
Ah yaradan var, yer gök gene bugün yaradan var, yaradan var, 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 var. Ah mağrurlanma padişahım, hey ay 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 ay. Mağrurlanma padişahım, sen de benim gibi yaradan var, yaradan var, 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 var. Ah kan durmaz, yaram derin, yaram derin, gene bugün kan durmaz, kan durmaz.
Ah, nasıl yardan bana selam gelmiş. Ay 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 ay. Nasıl yardan bana selam gelmiş. Kendi gelsin, kendi gelsin, selam beni kandırmaz, kandırmaz. Ah, diğer yer yer, kara gözüne sürmen oğlum yeri. Diğer yer yer, servi boyuna kurban oğlum yer yer. Diğer yer yer, ince beline kemer oğlum yer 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 yer. Yaradan aşkına yer yer. Bu taraf, bu taraf. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden vay. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer benim olasan, Ömer vay. Teşekkür ederim.
Geylan.
Geçen sene kucağıma alıp sarılmıştım. Hatırlıyor musun seni? Hatırladın mı? Bak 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 nasıl biliyor bak. Mikrofonu da uzaklaştırıyor. Çözmüş işi artık ya. Mikrofonu uzaklaştırıyor ses yankı yapacak diye. Kocaman olmuş. Gözlerin güzelliğine bakar mısınız ya? Allah nazardan esirgesin. O demin söylediğin türküleri kim söylüyordu senin uzun havayı ve türküleri kim söylüyor? Kim?
İbrahim Tatlıses.
Kim?
İbrahim Tatlıses.
Şimdi Cenab-ı Allah vermiş. Kurban olduğum Allah vermiş. Orası tartışılmaz. Altın burada. Bir de altını işleyen var. İşte so yani nasıl tarif edilir ya? Türkçe olimpiyatlarında da konuşamamak böyle bir şey işte. Gel de çık işin içinden. Hocam bana bir öğretmen lazım. Sadece bana bir öğretmen lazım. Ee, kıymetli misafirler, demek istediğim şu. Ses güzel, çocuk güzel, Allah vergisi ama öğretmenimiz de hangi türküyü söyleyeceğini nereden biliyorsun? Nasıl anlıyorsun? Niye bu türkü? O sesin buna uyacağını, bu sesin o şarkıya uyacağını nasıl biliyorsun? Öğretmenimize de kocaman alkış. Hepsine, bütün öğretmenlerimizi ayırt etmeden. Benim oğlumun adı da Ömer he. Öyle yetim kalasın falan deme he. Senin ateşin mi var? Ateşi mi var ya? Aynen öyle. Aynen öyle. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol.